Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Baby Alive'larımızın tanıtımlarını yapacağız. Her gün bugün bir tanıtım var. Şimdi Baby Alive'larımızın eşyalarını sayıyoruz. Bakalım yeterinceye kadar hepsi var mı? 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, her şey burada. Öyküş arkadaşlarım merhaba de. Arkadaşlar.
Evet, bu eşyaların isimleri ne Hilal'cim?
Bunun adı sabun, tarak, sticker.
Sticker'ı görebilir miyiz? Bize gösterir misin?
Tamam.
Ne için varmış o sticker?
Onu ödüllendirmek için. Bu da onun suluğu. Klozeti.
Baby Alive'ını görebilir miyiz?
Görüyorum.
Çok sevimliymiş.
Teşekkür ederim. Hatta bu konuşuyor arkadaşlar. Göstereyim mi?
O zaman şöyle yapalım. Aç.
Merhaba.
Merhaba anneciğim. Ayağa hazır mısın?
Arkadaşlar
Oo.
Hey, dans ediyorum.
Evet, dans ediyor gerçekten.
Arkadaşlar bu baby alive dans ediyor.
Hey, başardım. Beni dans ederken izle. Tamam, sonra dans
Dans ediyor.
Ne?
kalkmama yardım eder misin?
Bak, yatınca sonra dans ederim dedi. Oo, bakalım Öykü.
Merhaba anneciğim.
Aa,
Wow. Altımı temizler misin?
ah, altın temizlemeni istiyor.
Anneciğim teşekkürler. Çok temiz oldu. Ellerimi yıkamam gerek. Hadi dans, hadi dans. Meyve suyu verir misin? Hadi dans. Anneciğim baksana. Işık yandı.
Oo, bayağı içiyor yani su.
Teşekkürler anneciğim. Anneciğim tuvalete gitmem gerek. Tuvalete gitme zamanı geldi. İşimi yapıyorum, işimi yapıyorum. Işık yandı. Altımı temizler misin? Tamam. Tuvalete gitme zamanı.
Yer bekliyor. Şimdi de çişini yapıyor arkadaşlar.
Bana yardım ettiğin için çok teşekkürler.
Güle güle oturak. Ellerimi yıkamam gerek.
Baby alive'larımız hatta gıdıklanıyorlar bile.
Özür dilerim.
Sticker'ımız da var. Bu şu anda bu yapıştı. Ama olsun, yine de
Hadi dans, hadi dans, çiş çiş, hadi dans.
böyle şarkılar da söyleyebiliyor. Dans ediyor.
Sanırım tuvalete gitmem gerekiyor.
Bir şeyler diyor. Ama su içmeden tuvaletini yapamıyor. Böyle bir konu bir şey.
Aa, gitmem gerek. Hadi, hadi.
Öykününkini
<laughs>
onu ödüllendirmek için sticker'ımız oluyor. Ve o yüzden tuvaletini yapıyor. Böyle şarkılar da söylüyor. Onu söylüyoruz. İsterseniz yara bandı olarak da kullanabilirsiniz.
Anneciğim, uykum geldi.
Yani diyor.
Arkadaşlar.
Ondan sonra hoşçakalın arkadaşlar.
Anneciğim, tutarım.
Bay bay. Öykü arkadaşlar bay bay de. Bay bay arkadaşlar.
Bye. Anneciğim, elimi tutar mısın?